Burhan Başkanım, bugünü anlamlandıran, diğer günlerden farklı kılan, bugün tam altı yıl önce Ege'de sözde öğrenci, özde P K K'lı hainler tarafından Fırat Yılmaz Çakıroğlu şehit edildi. Ee, şehidimizin acısı hala ilk gün gibi taze. Ee, biz de gazetemiz olarak Fırat Çakıroğlu'nu Allah'tan rahmet diliyoruz. Siz bugün neler söylemek istersiniz?
Yani Fırat Çakıroğlu ya da onun yüreğindeki vatan sevdası, bunun bir P K K tarafından bu şekilde şehit edilmesi, yani tarif edilecek bir şey değil aslında. Hepimizin yüreklerini altı değil, on altıda geçse, yirmi altıda geçse, elli senede geçse, bu acı bitecek bir acı değildir. Birilerinin e, bu şekilde gelip de e, Türkiye Cumhuriyeti için bir vatan sevdalısının hayatına kastetmesi, şehit etmesi kabul edilebilirliği hiçbir zaman yoktur. Yani bu zaten hani bir terörizm, e, insanlık suçu. Bunun siyasetle de e, çok bir şeyi yok yani. Bu insan olarak hepimizin derinden etkilendiği, üzüldüğü, e, hayatının baharında e, ilim tahsil etmek için e, vatanına, milletine, ailesine, çevresine, insanlarına hizmet edebilmek için, öğretmen olmak için mücadele eden çok genç, e, pırıl pırıl, e, vatan sevdalısı bir insandan bahsediyoruz. Yani bunun kaybının e, kimse tarafından hafife alınabileceğini zannetmiyorum. O yüzden hani e, acının altı senede geçse aslında, yani bugün bir altı seneyi tamamlıyor olsak da şöyle bir realite var. Yani bir şey olduğunda hep aklımıza gelen, e, unutmadığımız, unutamadığımız e, bir insan Fırat Çakıroğlu.
Evet.
Ben böyle düşünüyorum. E, ve yani bunun da hani arkasında yatan gerçeklere de bakmak lazım. Neden bu olay bugüne böyle geldi? Neden bir üniversitede, eğitim yuvasında, ilim, bilim, irfan yuvasında böyle bir şey vuku buldu? Bunları irdelemek daha doğru olacağını düşünüyorum. Ki bundan sonra başka şehitlerimiz olmasın, başka evlere, ocaklara ateşler düşmesin.
Aynı konu zaten e, şu an için devam eden e, operasyonlar, e, işte en son on altı şehidimiz var.
Evet.
Allah hepsinin mekanını cennet etsin.
Amin.
E, ancak yani hani bunların devam ediyor olması, devam ettiriliyor olması da yine e, aynı sorunun e, çözülmeyişinden kaynaklandığından eminim yani.
Evet.